Atatürk'ün zamanında yaşıyor olsaydım hemen bir adım uzağında yaşadığı atmosferi ve çektiği zorlukları yakından izleyebilmek, devamlı yanında bulunmak, bir nebze de olsa yardımımın dokunmasını isterdim. Onunla ata binmek, sevdiği şarkıları birlikte söyleyebilmek, dolu dolu vakit geçirmek, her ayrıntısına kadar onu tanıyabilmek isterdim. Ve şu anki ülkemiz koşulları hakkında konuşup bunları değerlendirebilmek isterdim. Atatürk beni duyuyor olsaydı ki duyduğumdan eminim, Türk genci olarak onun daima izinden gittiğimi ve kurduğu çoğu düşü gerçekleştirdiğimizi, sonuna kadar da bunun için çabalayacağımızı söyleyebilmek isterdim.
Eğer Atatürk'ün zamanında yaşıyor olsaydım, onunla birlikte misak-ı milli sınırlarımıza kavuşabilmek için elimden geleni yapardım.
Atatürk şu an yaşıyor olsaydı onun dünya hakkında, dünyanın geleceği hakkında ve en önemlisi ülkemizin geleceği hakkında düşüncelerini konuşurken onunla birlikte olmayı gerçekten çok isterdim.
Onunla ilk yapacağım iş tam bağımsızlığımızı kazanmak olurdu. Ne demek bu? Tam bağımsız değil miyiz? Ne yazık ki değiliz. Neye dayandırıyorum bu sözlerimi? Tabii ki de Atatürk'ün düşüncelerine ve fikirlerine. Atatürk ne der? Atatürk tam bağımsızlık ekonomik bağımsızlıktan geçer der ve ekler. Askeri ve siyasi zaferlerinizi ekonomik zaferlerle taçlandırmadığınız sürece bu zaferlerinizin kalıcı olmadığını, kısa süreli olduğunu net bir şekilde ifade eder. Peki güçlü bir ekonomi nedir? Bağımsız bir ekonomi nedir? Ne gibi faydaları vardır? Size izah edeyim. Güçlü bir ekonominiz varsa, bağımsız bir ekonominiz varsa dış politikada özgür olursunuz. Dış politikada özgür olmak ne demek? İstediğiniz ülkelerle, ülke veya ülkelerle ticaret yapabilir, ortaklıklarda bulunabilir, ilişkiler kurabilirsiniz vesaire. İstediğinizi yapabilirsiniz. Peki siz bu ülkelerle ilişkiler kurdunuz, ortaklıklar yaptınız, ne yapmak istiyorsanız yaptınız. Bu ilişkilerinizi birileri beğenmiyor olabilir. Tabii ki de beğenmeyecek. Bu yüzden size ambargo uygulayabilir, ekonomik saldırılarda bulunabilir. Bundan dolayı eğer ekonominiz güçlüyse siz bu zorluklara, bu ambargolara, bu saldırılara, ekonomik saldırılara göğüs gerebilirsiniz. Ve böylece dış politikada özgür, istediğiniz adımları atabilir, çıkarlarınız doğrultusunda adımlar atabilirsiniz.
Fikirlerinle, yaptıklarınla ve aldığın kararlarla her zaman bize örnek oldun. Olmaya da devam edeceksin. Bize bıraktığın bu vatan için sana çok minnettarız. Bu emanetine her zaman sonuna kadar sahip çıkacağız. Gözün arkada kalmasın atam.
Eğer Atatürk şu an bizi duyuyor olsaydı, ona 19 Mayıs'ta ne ümitlerle çıktığı bu yolda nasıl inançlı ve ümitliyse benim ve nice gençlerin böyle ümitli ve inançlı olduğunu, güzel vatanımızı hep onun istediği gibi muasır medeniyetler seviyesine getireceğimizi, bundan hiçbir kuşkusu olmamasını ona iletirdim.